Merhaba arkadaşlar. Boksta büyük maçlarda psikolojikmen büyük savaş verirsiniz. Avni Yıldırım da bu çıkacağı maçta öncesinde ve sonrasında psikolojikmen büyük bir savaş verecek. Tabii bunu ben anlatıyorum ama bunu sadece boksta veya herhangi bir dövüş sporunda maç yapmış, böyle büyük maçlar yaşamış insanlar beni daha iyi anlar. Tabii bu maçlara çıkmayıp tecrübesi olmayan insanların da anlaması açısından, bilmesi açısından sadece kısa bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, Avni Yıldırım daha yakın bir zamanda röportaj yapıyordu. Hocası röportaj yaparken Avni Yıldırım'ın gözlerinin farklı bir noktaya gittiğini gördüm. Tabii bunu belki siz de görmüştürsünüz ama dikkat ederseniz bunu anlarsınız. O an aklı maça gitti, maçı düşünüyordu ve çünkü biz boksörlerde şöyle bir şey vardır. Böyle büyük maçlarda çıkacağımız maçın ilk birinci round nasıl dövüşeceğiz, ikinci round nasıl dövüşeceğiz, üçüncü round nasıl dövüşeceğiz? Hep bunları düşünürüz ve ona göre hep bir hesap kitap plan içerisinde oluruz. Tabi bazen atmosfer etkiler, olumsuz bir tezahürat veya psikolojikmen farklı bir şey bizi etkileyebilir. Bu yüzden biz genelde boksörler her zaman psikolojikmen savaş veririz. Örnek vereyim, Avni'nin şu çıkacağı maçta verdiği psikolojik savaşı bu zamana kadar hiçbir zaman vermemiştir. Buna emin olabilirsiniz. Nedeni ise şu şekilde arkadaşlar. Ülkesinin yani şu anda çıkacağı maç Türk boks tarihinin en büyük maçı. Yani bu zamana kadar bu şekilde büyük bir maça çıkan bir Türk boksör daha olmamış. İlk defa bunu Avni gerçekleştirecek ve onun şu anda omuzunda gerçekten büyük yük var. Bu yüzden de Avni de bunun farkında. Ülkesini temsil etmek, ülkesinin bayrağını orada onurlandırmak, gururlandırmak şu anda Avni'nin elinde. Tabii bu maçta Avni Yıldırım birçok şey düşünüyor. Nasıl maç yapacağım, nasıl gidecek, işte böyle önemli bir maç, herkes bu maçı bekliyor. 200 ülkede yayınlanacak. İşte insanlardan gelen olumlu yorumlar, olumsuz yorumlar, eleştiriler, birçok şey var. Arkadaşlar şu da bir gerçek örnek vereyim. Siz şunu düşünün. İşte Sivas'tan birisi çıkıyor. Dünyanın zirvesinde bir boksörle dövüşüyor. Örnek vereyim. Amatör boks yapan birini düşünün. Şehrinin salonunda çalışıyor.
Birden Türkiye şampiyonasına gidiyor ve Türkiye şampiyonasında da direkt şampiyon bir boksörle çıkıyor veya 4-5 veya 10 kez şampiyon olmuş bir Türkiye şampiyonu boksörle çıkıyor. Ona ne kadar şans vermiyorlarsa şu anda Avni Yıldırım'a da o kadar şans vermiyorlar ama şu da bir gerçek. Avni Yıldırım'ın da ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir boksör. Bunu Anthony Dirrell maçında da gösterdi. Arkadaşlar şimdi Avni Yıldırım'ın yaşadığı psikolojik bazı baskılar var. Dünyanın favori gördüğü bir Canelo Alvarez var. Kendi ülkesinde bile Avni Yıldırım'ı şans vermeyen birçok insan var. Tabii bu da Canelo Alvarez'in gerçekten güçlü ve boksu bilmesinden kaynaklanıyor ama dediğim gibi maçtan önce de şu şekilde, yani Türkiye olarak, ülke olarak olumlu yorumlar yapabiliriz. En azından olumsuz bir yorum yapmasak daha iyi olur benim şahsi fikrim. Tabii herkes düşüncesini, fikrini ortaya koyabilir ama dediğim gibi bu şekilde de konuşmalarına şahit olursa, görürse psikolojikmen az da olsa modu düşer. Tabii önemli olan boksta şudur. Avni Yıldırım rakibinin farkında. Zaten rakibinin iyi bir boksör olduğunu, dünyanın zirvesinde bir boksör olduğunu kendisi de bunu söylüyor, kabul etmiş ama şu bir gerçek. Yani rakibini tanımak, rakibinin farkında olmak bu gerçekten boksta önemli bir şeydir. Bu sizi hiçbir zaman geriye düşürmez. Aynı zamanda sizin rakibinize hem saygısını göstermiş oluyor hem de rakibini iyi tanımış oluyor. İyi tanıması da ona karşı iyi bir maç yapacağı ve ona karşı iyi odaklandığını göstertiyor. Tabii arkadaşlar boksta şu anda Avni Yıldırım zirvede bir maç yapacak. Böyle büyük maçlarda dediğim gibi atmosfer, birçok şey sizin modunuzu düşürebilir psikolojikmen. Yani bu maç kafanızda bir düşünürsünüz, alacağım, bir kaybedersiniz, gitgeller yaşarsınız. Örnek vereyim, Avni'nin yerine kendinizi koyun. Dünyada hiç kimse size şans vermiyor. Kendi ülkenizde bile şans vermeyen insanlar var. Ama siz böyle büyük bir maça çıkacaksınız. Bir de karşınızdaki boksör 4 farklı siklette şampiyon olmuş. Dünyanın en kaliteli boksörlerinden bir tanesi. Ringe zaten çıktığında Avni'nin menajerinin de dediği gibi 5-0 yenik başlayacak Avni maça. Bu da bir gerçek. Avni'yi ringde görecekler ama sadece Canelo'yu knockout ederse görürler. Ona kadar göreceklerini zannetmiyorum. Bu maçta Psikolojikmen Avni şu şekilde kendini her zaman hep zirvede görmesi gerekiyor. Güçlü görmesi gerekiyor. Canelo Alvarez'i hiçbir zaman gözünde büyütmemesi gerekiyor. Onu normal bir rakip, yani sıradan ringe çıkmış bir rakip olarak ona saygı duyması gerekiyor. Onun gözünde en ufak işte Canelo Alvarez işte güçlü nakavtları var. İşte bu şekilde düşünürse işte maçta psikolojikmen geri düşebilir. Bu yüzden buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Canelo Alvarez Avni Yıldırım'a bir yerde onu küçümsemiyorum dese de onu yeneceğine şu anda gördüğüm kadarıyla çok rahat inanmış. Tabi Avni Yıldırım da bu maça inanmış. Bu maçta rahat iyi bir maç yapacak. Buna odaklanmış. Bu da belli. Çünkü maçı düşünüyor. Maçı yaşıyor içinde. Bunu belki siz göremezsiniz ama ben boks yaptığım için görebiliyorum arkadaşlar. Tabi bu maçta şu şekilde Canelo Alvarez her zamanki gibi özgüveni yerinde. Çünkü bu organizasyonlara alışmış. Daha önce birçok kaliteli güçlü boksörle maç yapmış ve ona göre psikolojikmen kendini her zaman zirvede gören bir boksör. Ring dışında da güçlü, ring içinde de güçlü. Bunu birçok maçta da gördük. Canelo Alvarez şu da bir gerçek. Dış kesimden de tutulan bir boksör. Örnek vereyim ringin etrafından da. Yani bunu da kimse inkar edemez. Ama ben şu bir gerçek. Avni'ye ben bu maçta inanıyorum. Bu maçta sadece şov yapsın. Örnek vereyim. Canelo Alvarez pres mi yaptı? Kapansın. Tek yumruklar, iki yumruklar. Örnek vereyim, Canelo Alvarez üzerine mi gel? Dans etsin. Yani ayaklarını çalıştırsın. Bu maçtan da çok rahat çıkar. Psikolojikmen her zaman ona şu şekilde gözlerine baktığında her zaman şunu hissettirmesi gerekiyor. Ondan çekindiğini asla ona fark ettirmemesi gerekiyor ki bu maçta bir üstünlük sağlasın. Onu ciddiye zaten Canelo Alvarez şu şekilde. Eğer ki geri düştüğünde Avni Yıldırım'ı çok ciddiye alacaktır. Ben buna inanıyorum. Tabii şu da bir gerçek. Bu şekilde büyük maçlarda arkadaşlar karşınızda da Canelo Alvarez gibi bir boksör olduğunda hiçbir zaman dikkatinizi yitirmemeniz gerekiyor. Sergey Kovalev 10. roundda mı 11. roundda mı en ufak bir dikkatini yitirdi, konsantrasyonunu. Canelo Alvarez bir tane yumruk vurdu ve onun konsantrasyonun gittiğini anladı ve sessizce yanına yaklaştı. İndirici yumruğunu vurdu, bitirici yumruğunu vurdu. Bu yüzden eğer ki Avni Yıldırım bu psikolojik savaşı Kazanırsa, kendi içinde bunu kazanırsa Canelo Alvarez'e karşı ve ringe de giderken ring içerisinde de bunu iyi gösterirse çok güzel maç yapacaktır. Ben inanıyorum. Yani ringe çıkıp sadece şov yapsın. Ringde sadece boksu yaşasın. İnsanlara güzel bir boks maçı izlesin ve insanlar desin ki helal olsun, bundan fazlası olmazdı desin. Şu da bir gerçek. Avni Yıldırım gerçekten takdir ediyorum. Basın konferanslarında, röportajlarında gayet çok rahat, sakin, sakin, profesyonelce yorumlar yaptı, açıklamalar yaptı. Diğer rakiplerinin karşısında olduğu gibi çok fazla sesini yükseltmedi veya işte ne derler ona, kabadayılık, mabadayılık, bu şekilde hiçbir olumsuz bir şeye bulaşmadı. Bu da çok güzel. Bu da onu emin olun yükseltecektir, alçaltmayacaktır. Dediğim gibi psikolojikmen bu maçı içinde kazanırsa ringde de güzel işler yapacaktır. Canelo Alvarez'den kesinlikle Avni Yıldırım bu zamana kadar kendi de bunu bilir. Birçok iyi boksörle dövüştü. Güçlü yumruklar da yedi. Tabi bundan öncesinde Chris Eubank Jr.'la dövüştü. Ağır, ağır bir knockout aldı ama Avni Yıldırım eğer ki bu maçta çekinseydi Canelo Alvarez Chris Eubank Jr.'dan daha sert vuran bir boksör ve ondan bu kadar çok bu maçı istemezdi. Tekrar Chris Eubank Jr.'la maç yapmak istiyor. Çünkü inanıyor ki ona karşı yenecek, kendine inanıyor. İkinci maçında rövanş alacağına inanıyor. Demek ki yürekli, cesaretli, kendine güveniyor ki Chris Eubank Jr.'la maç yapmak istiyor. Canelo Alvarez'le o kadar çok maç yapmak istiyor. Bu da demektir ki bir boksörün kendine inandığı, gerçekten Avni Yıldırım'ın yerine siz kendinizi koyun. Büyük bir maça çıkın. Örnek vereyim, Chris Eubank Jr. maçında knockout olmuşsunuz ve sonrasında dünyanın zirvesinde bir boksörle 4 farklı siklette şampiyon olmuş, çok güçlü, akıllı, zeki bir boksörle maç yapıyorsunuz. Yani buna cesaret edersiniz ama tekrar knockout olmaktan korkarsınız, yenilmekten korkarsınız, rezil olmaktan korkarsınız. Örnek vereyim, ilk roundda knockout olmaktan. Tabii Avni de bunları belki de düşünür, işte ilk roundda ters bir yumruk gelir, işte maçı kaybederim korkusunu yaşar. Bunda da hiç korkmasına gerek yok. Boksun içinde her zaman bu var. Canelo Alvarez bunu kendisi de söylüyor. Diyor ki bir an, bir yumruk her şeyi değiştirebilir. Bu Canelo Alvarez için de geçerli. Avni Yıldırım için de geçerli.
Örnek vereyim, belki Avni Yıldırım'ın Canelo Alvarez'e vuracağı ters bir yumruk. Canelo Alvarez belki daha yerden kalkamayacak. Bunun hiçbir zaman garantisi yok. Canelo Alvarez knockout olmayacak diye bir garanti yok. Ama şu bir gerçek: Canelo Alvarez sağlam bir boksör. Vücut olarak da kafa olarak da bildiğin yumruk yiye yiye betonlaşmış bir boksör. Avni Yıldırım çok fazla yumruk yemediği için sert yumruklar. Bu yüzden bazen karşısına sert rakipler çıkınca yumruklarına dayanamıyor. Ama umarız Chris Eubank Jr. ona tecrübe oldu. Sert yumruklara da artık alıştı. Bu maçta da rahat ve güzel bir maç yapacağına inanıyorum. Dediğim gibi böyle büyük maçlarda psikolojik savaşı kazanan içinde ve ringde bu maçı rahat çıkartır ve alır. İnanacaksın. Dünyada da birçok boksör yenilmiştir. Muhammed Ali Clay, Mike Tyson ve örnek vereyim daha kimi, Avni Yıldırım'ın şu anki rakibi Canelo Alvarez de yenildi. Yani yenilmeyen boksör yok. Her zaman şans var, umut var diyorum. Sadece bu konudan da bahsetmek istedim. Umarım faydalı olur. Umarım ben de boks yapan veya boksu takip eden insanlara az da olsa boks psikolojisiyle ilgili bir şeyler anlatmışımdır, faydalı olmuştur. Arkadaşlar, videoyu çok da fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü takipçilerim çok fazla uzun olmasın diyor videolar. Artık kısa kesmek istiyorum. Bu da 10 dakika yapmak istiyordum ama gittikçe konu uzadıkça uzuyor. Şimdilik bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğenirseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, bir de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.